Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir bebek battaniyesi yapım aşamalarını paylaşacağım. Battaniyeme geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi iplerimden bahsedeyim. İpim kadife ip arkadaşlar. İhraç fazlası bir ip. Himalaya'nın ihraç fazlası ipi diye geçiyor. Burada toplam 600 gram ip var. Yani kiloyla satılan bir ipti. Bu üçü bir paketteydi. Burada tam olarak 600 gram bir ipim var. Şimdi 90'a 90 bir bebek battaniyesi yapmayı düşünüyorum. İpimden ne kadar gittiğini, battaniyemin ölçüsünü hepsini videomun sonunda sizlerle paylaşacağım. İpimde herhangi bir renk kodu yok. Dediğim gibi ihraç fazlası olarak aldığım için üçü bir paketteydi ve 600 gram. Şiş numarası ise şöyle 6 numara misinalı şiş kullanacağım. Misinalı şişte örmesi daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi dilerseniz battaniyemizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Misinalı şişime ilmeklerimi atarak başlıyorum arkadaşlar. Şöyle ben ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. 2 ilmek oldu. Bu şekilde toplam 80 ilmek olana kadar ilmeklerimizi atalım. Şişimde 80 tane ilmeğim olacak. Daha sonra da battaniyenin örümüne geçeceğiz. Örmesi gayet zevkli. Yalnız bir dikkat etmeniz gereken bir şey var. Kadife ip sökülmüyor arkadaşlar. O yüzden önce bir model isterseniz küçük bir parçada deneyin. Çünkü kadife ip söküldüğü zaman bozuluyor. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi ben şişime 80 tane ilmeğimi atıp geliyorum. Şişime 80 ilmek demiştim ama 5 ilmek daha attım arkadaşlar. Sanki gözüme küçük gibi geldi. Ben de toplam 85 ilmek attım. Şimdi şu fazla ipimi sonra keseceğim. O kadar kolay bir model uygulayacağım ki yani bu modeli, bu battaniyeyi yeni örgüye başlayan arkadaşlarım da kolaylıkla örebilirler. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Yeleğime uygulayacak olduğum modelim 4 sıradan oluşuyor. Burası örgümün arka yüzü. Ön yüzüne geçebilmek için bir sıra bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Örgümün ön yüzünden modelimi kurmaya başlayacağım. Şimdi burada sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Örgümün ön yüzünden ise modelimizi kurmaya başlayalım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örerek geldim. Kenar ilmeğimi de örerek alıyorum. Şimdi örgümün ön yüzünde modelimin birinci sırasındayım. Örgüme başlarken kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen ilmeğimi düz örüyorum. Sırasına gelen ilmeğimi ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Modelimin birinci sıra ön yüzden yapılışı bu şekilde. Bir düz, bir ters. Bu arada ipin örülmesi çok güzel, çok eğlenceli. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir düz, bir ters olarak örelim. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Modelim zaten çok kolay bir model. Herkesin yani düz, ters ve haroşa örgüden oluşan bir model. Bir ters ördüm, bir düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Sıra sonuna kadar bir düz, bir ters örerek geliyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ilmeğimi örerek ve kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin birinci sıra ön yüzden bu şekildeydi. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yine sıra sonuna kadar bu şekilde bir düz, bir ters olarak modelimin ikinci sıra arka yüzünü tamamlayalım. Modelimin üçüncü sıra ön yüzüne geçtim. İlk iki sırada ne yaptık? İlmeklerimizi bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak ördük. Şimdi üçüncü sıra ön yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu ters ilmeklerimi de yine modelimin üçüncü sıra ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İki sıra ilmeklerimizi bir ters bir düz olarak ördük. Şimdi üçüncü sıra ön yüzde bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Dediğim gibi modelim çok kolay. Yeni örgüye başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği bir bebek battaniyesi örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Şimdi modelimin dördüncü sıra arka yüzündeyim. Ön yüzde bütün ilmekleri düz örerek geldik. Şimdi dördüncü sıra arka yüzde yine bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Yani modelim bu 4 sıradan oluşuyor. Gördüğünüz gibi yapımı gayet kolay. Arttırma, eksiltme olmayan, herkesin, yani iddia ediyorum herkes bu battaniyeden örebilir. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz öreceğim yine. Ve bir sıra modelimizi tamamlamış olacağız. Modelim zaten bu 4 sıranın tekrarı şeklinde ilerliyor. Bir de ipimiz kalın olunca bir de yani model çabuk ilerliyor. Bu kadar model oldu bile. Yani çabuk bitecek. Bir iki günde bitirebileceğiniz çok kolay bir battaniye modeli. Ve bu kadife ipten battaniyeler gerçekten çok kullanışlı oluyor. Çünkü yumuş yumuş. Bebekler için de gayet güzel olur. Şimdi yine sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Örgümün ön yüzünde ikinci sıra modelimizin yapımına geçelim.
Şöyle bir sıra modelimizi tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi çok güzel. Zaten kadife ip de çok da model belli olan bir ip değil. O yüzden bu şekilde birinci sıra modelimizi tamamladık. Şimdi ikinci sıra modelimizi tekrar beraber kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu altta ilk sırada yaptığımız gibi hep örgüme düz örgüyle başlıyorum arkadaşlar. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters örüyoruz. Bir düz, bir ters. İkinci modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. Yani buradaki düz ilmeğin üzerine yine düz ilmek denk gelmesi gerekiyor. O yüzden başta hep başlarken düz ilmekle başlıyoruz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir ters, bir düz olarak örelim. İkinci modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. İlmeklerimi bir ters, bir düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzünden bütün ilmeklerimi bir ters, bir düz olarak ördüm. Şimdi ikinci modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmeklerimi gördüğüm gibi bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Gerçekten bu battaniye 2 günde bitecek yani. Kalın şiş, kalın da ip olunca örmesi de o kadar zevkli ki yumuş yumuş. Şimdi yine sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi bir ters, bir düz olarak örelim. Şimdi örgümün tekrar ön yüzüne geçtim. Modelimin, ikinci modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimin üçüncü sıra ön yüzünde bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Aslında modelimin ilk iki sırasında bütün ilmeklerimi bir düz bir ters şeklinde örüyorum. Üçüncü ve dördüncü sırasında ise bütün ilmeklerimi önden de düz, arkadan da düz örerek tamamlıyorum. Yani gördüğünüz gibi çok kolay, herkesin yapabileceği kolaylıkta güzel bir model. Şimdi yine sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim.
İkinci modelimin dördüncü son sıra arka yüzündeyim. Yine burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ve iki tane modelimi sizlerle beraber kurmuş olduk. Modelimin yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde devam ederek battaniyemizi örelim. Ben de kamera arkasında battaniyemi biraz öreyim. Daha sonrasında size ne kadar örmem gerektiğini söyleyeceğim. Ama modelimizin kuruluşu bu şekilde. Yaptığımız farklı bir işlem yok. Bu şekilde bu 4 sıradan ibaret modelimiz ve bu şekilde modelimizi örmeye devam edeceğiz. Yani kare bir battaniye olana kadar bu şekilde modelimizi uygulayacağız. Ben de kamera arkasında biraz modelimi büyüteyim. Tekrarında size göstereceğim. Şöyle ön yüzünü göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Yapımı gayet kolay. Güzel bir bebek battaniyesi beraber örüyoruz. Battaniyemi yeteri uzunluğa gelene kadar ördüm. Arkadaşlar tam kare olacak şekilde ördüm. Yani şöyle katladığım zaman şöyle tam gösteremiyorum. Tam kameraya sığmıyor. Şöyle katladığım zaman üçgen olduğunda yani tam kare elde edecek kadar ördüm. Modelimi, battaniyemi tamamladım. Şimdi kesme işlemini beraberce yapalım. Yani kare bir battaniye olana kadar ördüm. Şöyle. Şimdi örgümün ön yüzünden modelimin kesme işlemini, yani battaniyemizin kesme işlemini yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar sol şişime taktım. İki ilmeğin ikisini birlikte düz örerek kestim. Sağ ilmeğimdeki şişimdeki ilmeğimi sol şişime takıyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte örerek alıyorum. Sıkı bir kesme işlemi yapmayalım. Oldukça rahat bir şekilde keselim. Sağ şişimdeki ilmeğimi sol şişime taktım. Sıradaki iki tane ilmeğin ikisini birlikte düz örerek kestim.
Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi bu şekilde keselim ve battaniyemizi tamamlayalım. Daha sonra da şöyle kesme işlemim de gayet düzgün oldu. Daha sonra battaniyemin kenarına tığ işi bir oya yapalım, basit. Aslında yapmasak bile olur çünkü kenarları gayet düzgün oldu. Yani ipimden arttığı için kenarını da tığla dolanalım. Gayet güzel bir battaniye ve yapımı aşırı kolay. Yeni örgüye başlayan arkadaşlarım da kolaylıkla bu battaniyeyi örebilirler. Şimdi ben sıra sonuna kadar bu şekilde bütün ilmeklerimi kesiyorum. Şöyle. Daha sonra da kenarı için oya yapımına geçelim. Yine kenarına da basit bir model yapacağım. Herkesin yapabileceği şekilde. <coughs> Çok özür dilerim. Yapmak istemezseniz de yapmaya da bilirsiniz. Çünkü kenarları gayet düzgün oldu. O yüzden kenarına bir şey yapmaya da bilirsiniz. Dediğim gibi ben şimdi sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi kesiyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi şu şekilde kestim arkadaşlar. Burada ipimi koparmıyorum. Tığımla birlikte 3,5 milim tığımla birlikte kenarını dolanacağım. Şimdi ben bu ipi kiloyla aldığım için, bir de ihraç fazlası olduğu için son sırada renk farkı oldu. Yani ipin içinden çekmiştim. Ton farkı varmış. Büyük ihtimal ihraç fazlası olduğu için oldu. Şu son sırada anlaşılıyor fark ederseniz. Yani çok anlaşılmıyor ama böyle çok dikkatli bakarsanız şöyle son sırada şurayla şura farklı renk. Yani ihraç fazlası olduğu için diye büyük ihtimal düşünüyorum. Neyse şimdi kenar oyasını beraberce yapalım. Bütün ilmeklerimi kestim. Tığıma ipimi bir kere doladım. Şimdi iki ilmek atlıyorum burada. 1, 2. Üçüncü boşluğuma 1, 2. 2 seferde çıkıp ikili trabzan yaptım. Bir doladım. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Bir doladım. Üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Tekrar doladım. Batıyorum. Şiş tığımda 3 tane ilmeğim var. Önce ikisini, daha sonra kalan ikisini çektim. Bu ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 tane yaptık. 5. ikili trabzanımı da yaptım. Daha sonra yine 2 tane boşluk atlayıp 3. boşluğa batıyoruz. Şöyle bir yelpaze modeli yapmış olduk. Tekrar bir tane daha yapalım.
Bir doladım. İki tane boşluktan sonra birinci ikili trabzanım, ikinci ikili trabzanım, doluyorum. Üçüncü ikili trabzanım, dördüncü ikili trabzanım. Toplam 5 tane ikili trabzan yaptıktan sonra şöyle 1 2 tane atlayıp üçüncüye sık iğne ile tutturuyorum. Hatta 3 tane atlamayayım, 2 tane atlayayım. Pardon, bir tane atladım. İkinciye ikili trabzanımı yaptım. Gördüğünüz gibi yelpaze şeklinde oluyor. Tekrar bir doladım. Bir atlayalım arkadaşlar. İki atlayınca sanki şurada boşluk oldu gibi. Bir boşluk atladım. İkinci boşluğa birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzanım, üçüncü ikili trabzan, dördüncü ikili trabzan ve beşinci ikili trabzanımı yaptım. Şöyle 5 tane ikili trabzan yaptım. Bir boşluk atladım. İkinci boşluğa sık iğne ile sabitledim. Evet, bir boşluk atlayınca daha güzel oluyor. Bu şekilde kenarına çalışmamızı yapalım. Yani dört kenarını da bu şekilde dolanacağım. Bir boşluk atladım. İkinci boşluğuma birinci ikili trabzanım, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan, dördüncü ikili trabzan ve beşinci ikili trabzanımı yaptım. Bir boşluk atladım. Diğer boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle bir görüntü olmuş oldu. Renk tonunu burada da fark edebilirsiniz. Battaniyemin bütün kenarını bu şekilde dört kenarını da dolanalım arkadaşlar. Daha sonra da battaniyemizin bitmiş haliyle gelelim. Tekrar bir kere daha yapayım. Bir boşluk atladım. İkinci boşluğuma 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5. ikili trabzanımı yaptım. Bir boşluk, ikinci boşluğa sıkı iğne ile sabitledim. Şöyle gayet güzel bir kenar çalışması olmuş oldu. Bu şekilde battaniyemizin dört kenarında dolanalım ve battaniyemin şöyle göstereyim bitmiş haliyle geliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz bu kenar oyasını yapmayabilirsiniz. Ben de acaba yapmasam mı diye düşündüm çünkü renk ton farkı var. Battaniyenin her hiç buralarında çıkmadı. Şu son sırasında Ton farkı oldu. Yani dediğim gibi dilerseniz bu şekilde kenarını dolanabilirsiniz. Yani çok biraz belli oluyor ton farkı. Dilerseniz de yapmaya da bilirsiniz. Çünkü kenarları battaniyemin gayet düzgün oldu. O yüzden ben de şu an yapsam mı yapmasam mı diye kararsızım. Biraz daha öreceğim. Eğer ton farkı var, çok belli oluyorsa yapmayacağım. Biraz daha ilerleyeyim. Yapıp yapmadığımı bir sonraki videoda, yani devamında söyleyeceğim sizlere. Battaniyemin bitmiş haliyle geldim arkadaşlar. Kenarına oya yapmadım. Çünkü dediğim gibi çok renk ton farkı vardı. Ama siz oya yapmak isterseniz gösterdiğim şekilde kenarını dolanabilirsiniz. Ben yapmayı tercih etmedim. Aslında ipim de vardı da işte renk ton farkı olunca yapmadım. Yani kenarları zaten gayet düzgün, aslında yapmasak bile olur. Ben yine de göstermek istedim. Kenar oyası yapmak isteyen arkadaşlarım o şekilde yapabilirler. Şimdi battaniyemin ölçüsü 90'a 91 ölçüsü oldu. Şurada ipi de saklamadım. 90'a 90 ölçülü, yani yapımı çok kolay. Yeni örgüye başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği güzel bir battaniye oldu. Çift taraflı, yani iki tarafı da kullanılabilir. Çünkü aynı modeli. Burası mesela battaniyenin arka yüzü ama aynı olduğu için ön yüzüyle aynı gözüküyor. İpimden de toplam 600 gram ipim vardı. 3 yumak. Yani ipimden şu kadar kaldı. 2 tane tam ipi kullandım. Büyük ihtimal 400 gram kullanmış oldum. Bu 200 gramı da kaldı. İşte bu ipte de renk içinden çekmiştim. Renk ton farkı oldu. O yüzden kenarını dolanmadım. Siz dilerseniz kenarını dolanabilirsiniz. Dediğim gibi battaniyemin ölçüsü 90'a 90. Daha büyük yapmak isterseniz 90 ilmek, 95 ilmek, 100 ilmek başlayabilirsiniz. Yani daha küçük yapmak isterseniz de 75 ilmekten bir battaniye elde edebilirsiniz. Aslında battaniye çok güzel oldu. Yumoş yumoş. Böyle daha büyüğünü örüp TV battaniyesi de yapabilirsiniz. Yani sizler de ihraç fazlası ip alacağınızda bence tonuna dikkat edin. Diğer türlü kadife ip alacağınızda 100 gramsa eğer 4 yumaktan çıkacaktır diye düşünüyorum. Yine kenar oyası dolanacaksanız da 5 tane yumak kullanabilirsiniz. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.